Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi Dijital Oyun Tasarımı Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Eray Dinç yayınımızda. Kendisinden bölüm hakkında detaylıca bilgi alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Bölümü detaylıca tanımak istiyoruz hocam sizden. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir dinleyelim.
Evet, bölümümüz bu sene Beykent Üniversitesi çatısı altında açılacak. Çok heyecanlıyız ve hem teknik olarak hem de sanatsal olarak akademik kadromuzla ve altyapımızla hazırız. Dijital oyun tasarımı bölümünü aslında dekan hocam Profesör Doktor Oğuz Makal'la uzun zamandır düşünüyorduk. Çünkü sektörel olarak baktığımız zaman eğlence sektörü, sanat sektörü ve teknoloji sektörünün aslında en üst noktasını temsil eden bir yapıdan bahsediyoruz dijital oyun tasarımına. Aslında günümüzde artık 8. sanat olarak adlandırılıyor dijital oyunlar. Tabii oyun dendiği zaman bazen nasıl söylesem biraz böyle hafife alınıyormuş gibi gelinse de aslında biz buna sinemanın geleceği, sanatın geleceği, iletişim modellerinin geleceği, eğitimin geleceği olarak bakabilmemiz lazım. Bu noktada Beykent Üniversitesi olarak temellerimizi sağlam attık ve öğrencilerimize hem mühendislik altyapısını hem de oyunun sanatsal kısmını, sinematik kısmını, anlatı kısmını en doğru şekilde öğretmek için, bunları aktarabilmek için, sektöre hazırlayabilmek için var gücümüzle çalışacağız. Ve şimdiden bölüm olarak hazırız. Çünkü 170 milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Yani Hollywood sinemasını tutun, dünyadaki tüm eğlence sektörlerini bir araya üst üste koysanız bile müzik olabilir, sinema olabilir, işte spor dalları olabilir. Yine de video oyun sektörünün bir yıllık hacmine denk gelemiyor. Böyle büyük bir sektör. Türkiye'de de gerçekten büyüyen, yurt dışına çok önemli projeler üretmiş ve gerçekten çok fazla insan kaynağına ihtiyaç duyulan çok özel bir bölüm. Bu yüzden de Beykent Üniversitesi olarak çok önemsiyoruz bu bölümümüzü açıkçası.
Aslında dijital bir çağdayız ve ilgi alanları öğrencilerin de bu yönlere kaydı. Bu bölümde aslında onlar için çok güzel bir avantaj olacak.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Çünkü diğer sanat ve yeni medya bölümlerinde mühendislik ve sanatsal kısımlar tam olarak entegre edilemiyordu. Biz burada tam bu açığı kapatacağız. Yani öğrencilerimiz hem kodlama eğitimleri alacak, yeni işte sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, şu an Metaverse dediğimiz yeni sinematik kurmaca dünyalar teknolojilerini öğrenecekler. Aynı zamanda sinematografi öğrenecekler, anlatıyı öğrenecekler, sinema tekniklerini öğrenecekler, senaryo yazmayı öğrenecekler ve bu ikisini nasıl birlikte birleştirebileceklerini ve yeni sanatsal yapılar, yeni formatlar nasıl yaratabileceklerini öğrenecekler. O yüzden gerçekten çok şanslılar, bu bölümü tercih edecekler.
Aslında kendilerini de keşfedecekler eğitimi alırlarken. Peki biraz da bölüm içeriğinden bahsedelim istiyoruz. Ders yapısı ve ders planı ne şekilde olacak bölümün?
Biz buna çok özen gösterdik değerli hocalarımla birlikte. Bizim tabii şu an sektöre baktığınız zaman televizyon sektörüne, sinema sektörüne birçok yönetmenin, oyuncunun, sunucunun, bu sektörlerde çalışan Beykent Üniversitesi mezunu olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü o gelişmiş altyapısı ve stüdyo teknik altyapısıyla zaten öğrencileri bu noktada gerçekten geleceğe taşıyorlardı. Biz bu altyapıyı kullanarak bu sanatsal derslerimizi entegre ederek üstüne mühendislik derslerimizi, kodlama derslerimizi birleştirerek yepyeni bir altyapı oluşturduk. Ve öğrencilerimiz bu bölümden mezun olduklarında dilerlerse kodlama alanında, geliştiricilik anlamında kendilerini kariyerlerine devam ettirebilirler. Veya sanatsal anlamında, görsel tasarımlar anlamında, yönetmenlik anlamında kendilerine bir yol çizebilirler. Ders programlarımızda bu şekilde dengeli bir çizelge sunduk öğrencilerimize ve 4 yıllık programda hem mühendislik eğitimleri alacaklar hem de sanat eğitimleri alacaklar ve ortaya gerçekten muhteşem bir birliktelik çıkacak.
Peki bu bölümde aslında uygulamanın da önemi büyük. Staj noktasında soruyu sormak istiyorum. Bölüm öğrencileri zorunlu staja tabi tutulacaklar mı? Sizler akademisyenler olarak hangi alanları önereceksiniz onlara?
Tabii bölüm çok geniş. Biz tabii dijital oyun tasarım diyoruz ama interaktif medya anlamında şu an günümüzde gördüğünüz birçok teknolojik altyapı, dijital oyun tasarımı altyapılarını aslında kullanıyor. Biz burada hani 3 ve 4. sınıflarda 15'er gün, toplam 30 gün bir zorunlu staj noktasında bir şeyimiz var. Staj yaklaşımımız var. Tabii burada yani grafik tasarım atölyeleri, animasyon modelleme şirketleri, reklam ajansları, haber ajansları, film dizi prodüksiyon şirketleri, ses tasarımı prodüksiyon stüdyoları, o kadar kapsamlı bir zaten bağlantımız ve network'ümüz var ki üniversite olarak. Bizim de yönlendirmelerimiz, ben de kişisel olarak aynı zamanda bir uygulamacı akademisyen olarak benim de yönlendirmelerimle beraber öğrencilerimizi hem bir uygulamacı hem de sanatsal altyapısı, akademik altyapısı çok kuvvetli bireyler olarak birleştireceğiz. Buradaki stajların önemi çok büyük çünkü Türkiye'de çok önemli özellikle dijital oyun şirketleri de var. Bu noktada da üniversite olarak öğrencilerimizi sektöre 3. sınıftan itibaren, hatta 4. sınıfla beraber sektöre zaten hazır hale getirmiş olacağız.
Okurlarken aslında meslekle tanışacaklar ve geniş yelpazede mezun olduktan sonra kendilerini keşfettikleri alanlara yönlenebilecekler. Aslında çok büyük ayrıcalık ve çağımıza uygun bir bölüm olarak. Böyle anlatınca hocam çok detaylı bölümleri ve alanları var. Heyecan uyandırıcı bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Özellikle okurken motive edecek, öğrenciyi motive edecek çok özel bir bölüm. Yani çünkü çok fazla yapılabilecek şey var, çok fazla açık var, çok fazla insan kaynağı var ve buradan da 2. 3. sınıfta zaten şirketlerin hedefi olacaklar ve kendilerine çok doğru bir şekilde yol çizebilecekler. Biz özellikle Beykent Üniversitesi öğrencilerimizi aslında vizyonlarını çok geniş tutmaya çalışıyoruz. Bu noktada girişimci olmaları noktasında da, kendi şirketlerini açma noktalarında, kendi fikirlerini sektöre kazandırma noktalarında da çok büyük bir motivasyon sağlıyoruz. Çünkü bizler de Beykent Üniversitesi'nin öğretim üyeleri olarak biz de sektörün içerisindeyiz. Ve doğrudan aktif olarak içerikler üretiyoruz. Yurt dışına oyunlar pazarlıyoruz ve ödüller kazanıyoruz. Bu noktada öğrenciler de bu bölüme geldiklerinde bizimle beraber aslında özel şeyler üretecekler, yenilikçi şeyler üretecekler. Teknolojik tüm gelişmelerin bir parçası haline gelecekler. O noktada diğer üniversitelerden farkımız, biz aktif olarak öğretim üyelerimiz olarak üreten kısmımız hem de akademik kısmımız, ikisini bir arada harmanlıyoruz. Öğrencilerimize de bu noktada bunu teşvik edeceğiz ve belki de birer rol model olarak onlarla birlikte sektöre yepyeni şeyler sunacağız.
Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın ayrıcalıkları neler diyeceğim ama aslında tüm her şeyi eklediniz detaylıca ama neler eklemek istersiniz onu soracağım ve en büyük ayrıcalıklarından biri de aslında bölüm özelinde sektörde de aktif olarak devam eden akademisyenlerle bu kadar yakın olabilmek. Çünkü yakın temas bazen zor olabiliyor ve doğru yönlenemiyor öğrenciler ve sizler sayesinde yakın temasla doğru tercihlerle kariyer planlarını okurken oluşturacaklar. Çok büyük bir ayrıcalık. Siz neler eklersiniz?
Kesinlikle bu bölümün, bu bölümlerin, bu yenilikçi bölümlerin güncel takibi çok önemli. O noktada öğrencilerimizin bu mesleklerde evet diplomanın bir önemi olması ve üniversitenin geçmiş tarihi ve bu noktadaki ayrıcalıkları, teknolojik altyapısı çok önemli. Fakat bu tür bölümlerde biz ürettikçe var oluyoruz. Biz yeni projeler yarattıkça, globalde daha büyük oynadıkça aslında biz meslek olarak bir yerlere gelebiliyoruz. Bu yüzden öğrencilerin bu tür yenilikçi bölümlerde Beykent Üniversitesi gibi nispeten diğer üniversitelere nazaran daha genç olan Beykent Üniversitesi'nde biz tamamen en günceli, en güncel teknolojileri gelişmiş altyapımızla sunmaya çalışıyoruz. Bu noktada bizim öğrencilerden de beklentimiz gerçekten motive, birinci sınıftan itibaren motive bir şekilde bölümlerimize gelip mezun olduklarında gerçekten sektöre hazır, hatta projelere hazır, hatta şirketlere hazır, girişimci ve yetenekli insanlara dönüşmesi. Bizim en büyük beklentimiz ve arzumuz bu yönde. Beykent Üniversitesi olarak da buna inanıyoruz ve gerçekten yeni bir bölüm olmamıza rağmen, daha yeni açılacak olmamıza rağmen zaten dünyada baktığımız zaman bu bölüm zaten daha emekleme aşamasında ama biz sektörel yetenekli, sektörün içerisinde olan öğretim üyelerimizle beraber gerçekten ilk yıldan itibaren çok tecrübeli bir şekilde öğrencilerimizle eğitim hayatına başlayacağız.
Evet, pek çok ayrıcalığı var aslında. Staj noktasında da Beykent Üniversitesi özelinde dediğiniz gibi geniş ufukla yetiştirilen eğitim alan öğrenciler stajda da keşfediliyor ve zaten mezun olmaya yakın meslekleriyle buluşuyorlar. Diğer hocalarımız da bahsettiler çok az işsiz kalan öğrencimiz oldu diye. Bu da almış oldukları kaliteli eğitim sonucu çıkan sonuçtur. Son olarak bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Ülkede ve dünyada çok büyük bir açık var dijital oyun tasarımı sektörü adına. Biz bile içerik üretirken, yeni projeler üretirken yeterli insan kaynağını bulamıyoruz her alanda. Kodlama anlamında, anlatı tasarımcıları anlamında, oyun senaryosu anlamında, üç boyutlu tasarım anlamında, sanat yönetmeni anlamında çok büyük bir açık var. Ve bu açığı hep birlikte Beykent Üniversitesi öğrencilerine, dijital oyun tasarımı öğrencileriyle beraber bu büyük açığı kapatmayı düşünüyoruz. O yüzden daha birinci sınıftan itibaren öğrencilerimiz zaten sektörün aslında birer parçası haline gelmeye başlayacaklar ve kafalarındaki soru işaretleri ortadan kalkacak gelecekle alakalı ve şu an entertainment sektörü olarak tüm dünyada anılan sektörün en yüksek gelir kalemi olan dijital oyun tasarımı bölümlerinde gerçekten şahane bir gelecek kariyer planlaması yapacaklar.
Sektör açığında tamamen kapatmaya yatkın bir bölüm olacak ve öğrenciler için de çok güzel bir tercih olacak. Böyle anlatınca hocam çok heyecan verici bir bölüm olduğu ortada.
Evet.
Teşekkür ederiz aktarmış olduğunuz bilgiler için. Bölümü detaylıca sayenizde tanımış olduk.
Ben teşekkür ederim. Öğrencilerimizi yeni sezonda Beykent Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bu açığı birlikte kapatalım ve dünya çapında projelere birlikte imza atalım.
Biz de tercihlerinde başarılar diliyoruz öğrencilere.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, yayınımızda Beykent Üniversitesi Dijital Oyun Tasarımı bölümü hakkında bölüm başkanı Doktor Öğretim Üyesi Eray Dinç'ten detaylıca bilgiler edindik. Dijital dünyaya ayak uydurmayı sağlayan bu bölüm içeriğinde pek çok öğreti barındırıyor ve sektöre güçlü bireyler kazandırıyor. Kendisine değerli açıklamaları için teşekkür ederiz. Farklı bir yayında görüşmek üzere, veda ediyoruz. Hoşçakalın.